Merhabalar canlarım, bir güncelleme notu videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda iki Temmuz iki bin yirmi dört Koreko güncelleme notlarını inceleyeceğiz. yirmi ikinci yıl dönümü etkinlikleri Koreko'da başladı. Bizim tarafta yıl dönümü etkinlikleri Temmuz, Ağustos veya Eylül, bu üç ayın birinde geliyor. Görevler sıfırlanacağı vakit on beş gün veya otuz gün öncesinden bilgisi veriliyor ki oyuncular görevlerini yapsınlar. Yine her zaman olduğu gibi maddeleri parçalayıp tek tek inceleyeceğiz. Unutmayın, Koreko güncelleme notlarındaki her maddenin bize geleceği söz konusu değildir. Sadece önden bilgi edinerek gelişmeler konusunda biz oyunculara fikir vermektedir. Koreko güncelleme notlarını ben de kendim takip etmek istiyorum, ben de kendim bakmak istiyorum diyorsan bu videoyu izleyebilirsin. Hazırsanız başlıyorum. yirmi ikinci yıl dönüm etkinlikleri. Birinci madde. A-set döngüsünün değiştiğini belirtiyor. Bize gelen kanat tatu güncellemesi, bu maddeyi bildiğimiz için geçiyorum. İkinci madde, dört hafta boyunca Rockland haritasında National Point ve Leather, yani hem sol hem de sağ N P puanları iki katı puan verecek. Etkinlik süresi boyunca da, yani dört hafta boyunca da tüm yaratıklardan yüzde otuz experience artışı sağlanacak. Yani yüzde otuz bir experience artışı mevcut. Üçüncü madde, on altı Temmuz bakım sonrasında görevlerin sıfırlanacağı bilgisini vermişler. Yani iki hafta önceden oyunculara görevlerini yapmaları konusunda uyarıda bulunmuşlar. Dördüncü madde, Moradon haritası yirmi ikinci yıl dönümü süslemeleriyle süslenecek. Pek dikkat ettiğimiz bir madde değil. Çok önemsemiyoruz böyle şeyleri. Beşinci madde, Pathos'un festivali yani Knight Royale etkinliğinin geldiğini belirtiyor ki zaten bizim tarafa geldi. Yani bize daha önce gelmiş oldu bu güncelleme, Kore'ye daha şimdi geliyor. Arada bazen böyle olabiliyor. Bazen önce bize geliyor, Kore'ye sonra gelebiliyor. Altıncı madde, Kore'den direkt çeviri yaparsanız bozuk bir çeviri yapıyor ve kirlenmiş vatandaş gibi bir çeviri yapıyor. Bu yanlış. Lakin burada bahsettiği bizim tarafa gelen Twisted Moradon kaçağı etkinliği canlarım. sekiz saatte bir ortaya çıkıyor. Esland'da beş milyon civarında experience veriyor biliyorsunuz. Ve hiç kullanmadığımız, direkt olarak çöpe attığımız kutsal pottan veriyor. Koreko'da yirmi ikinci yıl olduğu için yirmi iki adet veriyormuş bu potlardan. yedinci madde, Blessing of the Sun God, yani Güneş Tanrısı'nın bereketi adında bir etkinlik anlatılıyor. Güneş Tanrısı deyince de aklıma One Piece'teki Nika formu aklıma geliyor otomatik olarak, neyse. Kendi seviyenizden yüksek veya eşit seviyede olan yaratıkları veya rakipleri öldürdüğünüzde Light of the Sun, yani Güneşin Işığı adlı eşyayı elde etme şansı oluyor. Aslında bizim tarafa da gelen etkinliklerin benzeri diyebiliriz. Mantık aynı, sadece düşüreceğimiz eşyaların adı değişiyor.
Bu eşyayı elde edince V I P Manager'a gidiyorsunuz, teslim ediyorsunuz ve bazı ödüller alıyorsunuz. Bu eşyayı teslim ettiğiniz zaman hiçbir işe yaramayan Solar Ring eşyasını da elde ediyorsunuz. Yıl dönümü etkinliklerinde her zaman verilen bir ödüldür Solar Ring ve hiçbir şekilde oyuncular kullanmazlar. Ama Koreko'da farklı olarak bir de buna ek olarak Silver Ring elde ediliyormuş. Buna artı basılamıyor tabi. Silver Ring Kore tarafında var. Bizim tarafta yok. Bunu daha önce bir videomda anlatmıştım. Toplanan bu Light of Sun eşyalarını N P C üzerinden değiştiriyoruz. Dediğim gibi V I P Manager üzerinden ve bir tablo paylaşmışlar. Ekranda veriyorum, inceleyebilirsiniz. Monster Stone, A S C, Magic Bag, yedi günlük gibi ödüller var. Solar Ring'in tablosunu da ekledim. Ne kadar işe yaramasa da merak edenler olabilir. O yüzden onu da koydum. sekizinci madde bizim tarafa gelen coin etkinliğinin başladığını söylüyor. dokuzuncu madde yirmi ikinci yıl dönümü tebrik mesajı bırakma etkinliği. Bir ilan panosu var. Bu ilan panosuna yazılar yazılacak ve yirmi ikinci yıl dönüm kutlaması etiketiyle gönderi yapan altı kişiye on beş günlük Hellfire kanadı ve on beş günlük yıl dönüm amblemi kazanıyor. Etkinliğe uygun şekilde katılan herkese ise bu eşyaların bir günlüğü teslim edilecekmiş. Böyle bir etkinlik var. onuncu madde bizim tarafa gelmiyor. dört hafta boyunca iki bin iki yüz veya daha fazla ladder puanı kasan oyuncular arasında çekiliş yapılacak ki bence iki bin iki yüz çok düşük bir rakam. beş kişiye Knight Online çerçevesi, on kişiye Knight Online faresi veriliyor. Etkinlik süresi boyunca giriş kaydı yapan oyuncular ise yirmi iki kişi otuz günlük Tatu, Evans Amblem ve Hellfire kanadı kazanıyor ve beş kişiye de Knight Online faresi ve Knight Online çerçevesi veriliyor. Zaten tabloda mevcut, inceleyebilirsiniz. on birinci madde ise yıl dönümü etkinliklerinde klasikleşmiş Rütbeni Bil etkinliği. Yıl dönümü bunu bekleyen birçok oyuncu var biliyorum. Bizim tarafta bu sene yirminci yıl olacağı için yirminci yıl ünvanı gelecek canlarım. beş atak doksan defans görünüyor. yirminci yıl achievement'ı. Zaten bunları iki yıldır biz biliyoruz. iki yıl geriden geldiğimiz için bu amblemin zaten biliyorduk. Sadece isimlerinde bir değişikliğe gitmişler. Normalde Grandmaster hesapları on beş yıllık olanlara veriliyordu. Bu tabloya göre hesabı on beş yıllık olanlar Supreme, yirmi yıllık olanlar ise Ultimate Supreme olarak adlandırılmış canlarım. on bir maddeden oluşan yıl dönümü etkinliklerini bitirdik canlarım. Sıradan devam ediyorum. Bir sonraki başlık Power Up Store'la ilgili. Power Up Store'a eklenen yeni bir ürün ve bazı ürünlerin de satışının sona ermesi hakkında bilgi veriyor. Power Up Store'da Gaia'nın Gift Box ürününün satışı başlıyor. Bu muhtemelen bizim tarafa gelmez. Çünkü bizim tarafta satışı olmayan Dragon Box'larla ilgili. Dragon Box veya Monster Stuff'tan elde edilen itemları birleştiren bir premium eşyasıdır diye geçiyor. Moradon'da bulunan Kayra N P C'si kullanılıyor ve detaylar için de tabloyu inceleyebilirsiniz ekranda. Evet, bu madde bazı oyuncuları mutlu edecek, bazı oyuncuları mutlu etmeyecektir diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz Juraid Mountain etkinliğinde rastgele parti oluşturma sistemi kaldırılmıştı. Sıralama gene level'ına göre olacak. seksen üçten önce başlayacak. seksen iki seksen birde gidecek ama bu sefer partiler rastgele bir şekilde oluşturulacak canlarım. iki Temmuz Koreko güncellemesiyle birlikte Juraid Mountain etkinliği tekrardan rastgeleye dönüştürülmüş durumda Kore'ye. Bakalım bizim tarafa da gelecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Buradaki maddede de bizim tarafta gelen Battle Hero Wing güncellemesini içermekte. Defans seçeneği eklendiğinin bilgisi veriliyor. Bu maddede de Rift etkinliğinin, Lucky şans etkinliğinin ve Tavuk etkinliğinin sona erdiğinden bahsediliyor. Ve son olarak ufak güncellemeler başlığına bakalım. Baroque Bowl bölgesinde kestiğimiz Gruç ve Dispatch'lar var biliyorsunuz. Artık bunlar sol ve sağ N P puanı vermeyecek. Maden bekçisi kaldırıldı. Karakterler sadece vuruşlarla hasar verdikleri canavar görev sayısı sayılacak şekilde ayarlanacak. Bizim tarafa daha gelmedi ama iyileştirmeler yapılıyor gördüğümüz gibi. Ben bunu şöyle düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde bize gelecek diye düşünüyorum. Belki de bu bakımda gelse güzel olur. Yani artık görevleri bir yaratık kesme üzerine değil, yaratığa hasar vermeyle alakalı olacak. Bunu daha önce bahsetmiştim. Bu gelirse güzel olur. Çünkü en azından şu K S muhabbetlerine de en azından şey olur. Son vuruşu yapacağım da o görev bende sayacak falan tribine girmeyeceğiz. Direkt vuracağız, hasar vermeye çalışacağız. Verdiğimiz hasar görevi tamamlamış olacak. Bu güzel bir şey. İnşallah gelir. Julian N P C'si öfkeli alevlerden gelen ganimetlerin takas etme özellikleri eklendi diyor. Türkçesi böyle. Yüksek ihtimalle bu Under the Castle yani U T C etkinliğindeki High Trophy Flame kutusudur. Bizim tarafta takası açıldı fakat Kore tarafında açılmamıştı. Bunun takas etme özelliğinin açıldığının, eklendiğinin bilgisini veriyor. Sanırım böyledir diye düşünüyorum. Yani bunu yanlış çevirmemişimdir diye düşünüyorum. Latino Zindanı Kore tarafındaki ismi, bizim tarafımızda Ultima etkinliği. Ultima etkinliğinden çıkan oyuncuların Monster Stone'a giriş yapamama sorunu düzeltilmiş. Görünüm arayüzünde yakınlaştırma ve uzaklaştırma düğmesi eklenmiş. Düğme yokmuş. Bazı itemların isimlerinde değişiklikler yapılmış. Ekran görüntüsünde hangi eşyaların isimlerinin değiştiğini inceleyebilirsiniz. Fakat kısa bilgi verecek olursam Monster Stuff vesaire onların isimlerinin değişikliğe gidilmiş. Zaten bizim tarafta bunlar bulunmuyor. Bir eşya karakterde bağlı durumdayken mühürden çıkartmak için gerekli olan seal eşyası olur biliyorsunuz, miktarı olur elli adet, yüz adet, yüz elli adet diye. Bunların arayüzlerinde görünür olacak şekilde ayarlanmış. Mesela hangileri? Bunları da söylemişler. Price list. Price list neydi? Bir önceki videomda anlatmıştım, gene söyleyeyim. Premium varsa all chat'e slash price yazdığınız zaman çıkan tabloda, pazar S C'de, item linklemede, inventory'de, satın alma pazarının arayüzlerinde Bu eşyanın seal adetleri gösterilecek artık. Son maddede ise ladder sıralaması, gerçek zamanlı ladder sıralaması, Yıldırım Savaşı ladder sıralaması ve aylık ladder sıralamalarının arasına virgül ekleneceğinin bilgisi verilmiş. Virgül güncellemesi sevenlere de buradan selam olsun. Güncelleme notları bu şekildeydi. Bizim tarafta dört haftalık etkinlikler yeni geldi. Bu nedenle bence on bir Temmuz bizim tarafta bakalım görevler sıfırlanacağına dair bir duyuru yapılacak mı? Çünkü düz mantık olarak düşünürsek yirmi beş Temmuz sunucu bakımı ile birlikte yirminci yıl dönümü etkinliklerinin gelmesi çok müsait bir zaman. O yüzden bizim tarafta bu tarihte yani yirmi beş Temmuz sunucu bakımıyla başlayabilir diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem canlarım. Bizim tarafta çok fazla görev sıfırlandı biliyorsunuz. İki sefer. Fakat bu işlem adımları çok zordu. Tabii bizim tarafta şu anda böyle bir şey görev sıfırlanır mı? Bence olur. Çünkü yıl dönümlerinde görev sıfırlanma çok klasik bir olaydır. Bizim tarafta görev sıfırlanma konusu açılırsa ve bunun tarihi de işte görev sıfırlanma size iki hafta veriyoruz, işte ne bileyim ya da dört hafta veriyoruz derlerse o zaman anlarız ki yıl dönümü etkinliği he tamam iki hafta sonra gelecek ya da he tamam dört hafta sonra gelecek yorumunu yapabiliriz. Ben şu an düz mantıkta baktığım zaman dört haftalık bu şu an yeni gelen etkinlikler bittikten sonra geleceğini düşünüyorum. Bu da yirmi beş Temmuz'a tekabül ediyor. Umarım böyle olur. Bakalım ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Her videoma çok ciddi emek harcıyorum. Konu hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Konu hakkında yorumunuz yoksa bir emoji yapmanız bile yeterli oluyor. YouTube algoritmasında katkısı çok büyüktür. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.